Yiğit pisliği yememiş, içmemiş, yetiştirmiş Emir'e. Hayret bir şey ya. Bora'yla sadece bir iş yemeği için buluştuk.
Bora kim ya? Bora kim? Öğrenebilir miyim?
İş yemeği demiştim ama orada bol bol zamanım var sanırım. Kurup kurup bana hesap sormaya kalktığına göre.
Ne diyor bu kız ya?
Ne içiyoruz? Hı?
Vallahi benim param yok.
Yani niye geldin be o zaman? Benim sana içki almamı beklemiyorsun.
Ben belki bir yürüyüş yaparız dedim.
<laughs> Yürüyüş yapıyoruz.
Artık daha uyumlu oldu değil mi? Yemek siparişine de biraz müdahale ettim.
Allah Allah.
Ah, bu soğukta niye dolaşıyoruz?
Param yok dedim ya.
Yani senden para isteyen var mı? Hı?
Veresiye hiç sevmem.
Ne istiyorsun benden sen peki? Yani niye çıktı biz?
Niye çıktı biz?
Evet.
Bak güzelim, ben sana Türkçe öğreteceğim. Sen de bana niyeti öğreteceksin. O yüzden niye çıktı biz değil, niye çıktık biz? Hadi.
Niye çıktı biz? Niye çıktı biz? Niye çıktı biz?
Çıktık.
Çıktık. Niye çıktık?
Tık.
Davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir akşamdı. Bunun son olmasını istemiyorum.
İyi geceler Bora.
İyi geceler.
Gammaz.
Kanmaz mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.